Çu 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 çu. Girdin mi?
Girdim.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda saat üçe şöyle göstereyim. üçe on beş geçiyor.
Ama senin suratından bir şey <laughs> gözükmüyor ki senin tablet ekranındaki suratından.
Ha. Nasıl göstereyim? üç on beş sıfır üç on beş. Bugünkü videomuzda da Tom'u Tom'u göstereceğiz.
Heh, tamam gözüktü. Oynama lan. Saat gözükmüyor.
Açtım. Oyunlarıma girdim. Tom'umu açtım. Açıldı. Ay namussuz. Reklam çıktı arkadaşlar. İyi gözüküyor mu? Kabloya gitti şimdi arkadaşlar biraz. Namussuz. Ben onları boş verelim. Namussuz biraz.
Tuvaletini ettir bakalım namussuzun.
Tuvalete ışık yaktı. Terbiyesiz.
Terbiyesiz tavuk.
Ay, yemin ederim evi
Mikrop yuvası girmiş.
bok saracak.
Ama şimdi hadi tamam konuş her şeyini hallet.
Ama namussuz yedi yaşına girdi. Ben daha altı yaşındayım. Şaka yaptım. on bir yaşındayım.
Sana yetişmesi lazım.
Arkadaşlar Arkadaşlar yeni şey oldu. Doğum günüm olmuştu. Kasım'ın onun yedisinde. Yeni değil gerçekten. İyi hadi hakkımı çekeyim.
Oha oha bütün yemekleri. Hadi abla.
Tom merhaba.
Tom merhaba.
Var.
Üç üç.
Tom merhaba.
Ne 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 mal.
Tom merhaba.
<clears throat>
Tom.
Tom bizi duyabiliyor musun? Cevap vermedi arkadaşlar.
Tom bizi duyabiliyor musun?
<clears throat>
Namussuzun dölü. Namussuzun dölü.
Şimdi karnına bir tane de bir katsana.
Namussuzun dölü. Tamam arkadaşlar.
Tamam gari ne algılıyorsun sen?
Ben bunu tanımıyorum ve oyunu şöyle göstereyim. Çok korktum.
Yüklemeyi.
Yüklemeye kaldır. Baya korkutucu bir oyun. Tamam.
Tamam.
Şimdi Talk Tom'un uygulaması siliniyor.
Oğlum bu ne lan? Kabloyu, kabloyu mu izlesin sonra? Tık.
İşte şaşırma.
Hadi canım silinmedi.
Ne? Nasıl? Ne oldu lan tablete?
Ay ben böyle bir şey.
Ya keşke hiç girmeyecektik, bulaşmayacaktık. Aa, ne oluyor abi?
Yok yok benim hatamdı. Tam silindi. Şöyle uygulamaları ayayım.
Ara bakalım çıkıyor mu?
Tom.
Hey.
Evet arkadaşlar şimdi böyle bir şey yok.
İleri işte şimdi. Böyle bir şey yapmış, bizi kandırmışlar.
Evet arkadaşlar şu an saat on.
Üç buçuğa yaklaşmış.
Şöyle. Evet arkadaşlar böyle bir şey olmadığını gördüm.
Ya kıpırdama. Yüzün.
Arda. Gel bak bak bir daha demeyeceğim. Ses.